Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte Brent petrol fiyatlarında dalgalanma sürerken, benzin ve motorin fiyatları da indirim ve zam haberleriyle değişkenlik gösteriyor. Bugün akaryakıt litre fiyatlarında indirim ya da zam var mı? 29 Haziran 2022 benzin, motorin, mazot fiyatları ne kadar, güncel akaryakıt fiyatları kaç Türk lirası? Benzin litre fiyatı ve motorin litre fiyatı kaç para, dizel yakıt ne kadar oldu? Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte vatandaşlar benzin ve motorin fiyatlarını takibe devam ediyor. Motorine bir indirim daha geldi. 30 Haziran 2022 Perşembe gününden geçerli olmak üzere rafineri çıkış fiyatlarındaki değişiklikten dolayı motorin grubunda 84 kuruş fiyat indirimi meydana geldi. İndirim pompa satış fiyatlarına yansıyacak. İndirim sonrası motorinin litre fiyatı 27 lira 50 kuruştan 26 lira 66 kuruşa düşecek. Motorinde dün de 2,5 lira indirime gidilmişti. Güncel akaryakıt pompa fiyatlarına göre İstanbul'da motorin litre fiyatı 27 lira 50 kuruştan satılıyor. Benzinin litresi ise ortalama 27 lira 30 kuruştan satılıyor.